Merhabalar, Show Türk davetsiz misafir izleyicileri. Belçika'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, ben Dilaver Bayındır. Ee, gastronomi sektöründe hizmet vermekteyiz. Aşağı yukarı on sekiz yıldır bu hizmet içindeyiz. Ee, burayı üç ay oldu e, kuruluşunu yapalı. Şu an Bornem e, bölgesindeyiz. Yani Brüksel'in e, ve e, Anvers'in tam ortasında olmuş oluyor.
Peki bizleri biraz burayı tanıtabilir misiniz? Çok güzel kalabalık bir menümüz var. Özellikle menümüzden bahseder misiniz?
Menülerimizde genelde İtalyan pizza çeşitlerimiz var. kırk çeşit pizza çeşidi var. Pasta çeşitlerimiz var, makarna çeşitlerimiz. Ee, yaprak dönerimiz var. Özellikle e, Türklerin daha çok yoğun e, ilgi görebileceği. Ondan sonra e, snack çeşitlerimiz var.
Peki yeni bir kuruluşuz. Çok uzun yıllardır zaten gastronomiyle ilgileniyorsunuz ama burayla ilgili neler planlıyorsunuz? Plan projelerinizde neler var?
Önümüzün yaz olduğu için e, dışarıya e, daha çok ağırlık vermek istiyoruz. Yani e, şu şekilde e, teras yapmak istiyoruz önümüze güzel bir teras bir şekilde. Ve bütün müşterilerimizi bu şekilde bekliyoruz yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz sizlere.